Hazır mısınız lan? Şimdi sizi kaleye gömeceğim oğlum. Bakın şimdi bu futbol topuyla bu Samet'le Mehmet'i aynı kaleye sokacağım. Şöyle açılı vuracağım. Önce Mehmet'i sonra Samet'i devireceğim ve gol atıp müdürün kızı güzeller güzeli Banu'yu kendime aşık edeceğim. Aşık. Haydar! Haydar hadi kanka bekliyoruz ya, at bakayım at. Kardeşimle beraber bizi yenebileceğini düşünüyorsun. Haydar! Ulan var ya bana bakıyor ha. Nasıl da bakıyor görüyor musunuz? Ben şimdi golü atınca bana acayip tav olacak ve diyecek ki Haydar bırakayım annemi seninle kaç. <laughs> Saçma olur evet. Tamam lan tamam. Geliyor. Ay çok çekici çocuk ya. Çok çekici. Ay Haydar mı? Saçmalama kızım. Resmen salatalık gibi. Bir on. Ay öyle deme. Ben bittim resmen. Annemin izin vereceğini bilsem şu an hemen çocuğu alır kafeye falan bir yere giderdim ama annem beni öldürür. Hadi bakalım lan ikiz kardeşler. Bunu da tutun da göreyim. Kızlar iyi izleyin. Özellikle de sen Banu. Şimdi topu önce Demir'e, sonra Mehmet'e, sonra da elbette ki Samet'e. Allah kahretmesin. Müdürün camına geldi. Çılgın çocuk! Allah Allah, o top oraya nasıl geldi ya? Nasıl geldi? Oğlum benim bu işten bir şekilde sıyrılmam lazım. Lan şş, Samet. Oğlum senin şey... Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ana bunlar da kaçıyor. La abartmayın la o kadar, altı üstü müdür ya. Çılgın çocuk. Manyak gibi kaçıyorlar. Aa. Anam müdür geliyor. Ee, Banu şey diyecektim. Ee, siz ne yaptınız ya? Sizin köyde bir tarla vardı. Aa hocam merhabalar, nasılsınız? İyi değilim. Ofisimde çalışırken içeriye bir şey girdi. Elimde duran şey. Bununla alakan var mı yok mu? Yok hocam yok, ne alakası? Benim ne alakam olabilir? Ben hiç öyle bir şey duymadım, görmedim. Ben futbol bile oynamam ya. Ya demek öyle ha. Kızım Banu bu mu attı? Ha, şimdi sıçtık. Banu'ya kaldıysak ayvayı yedik oğlum. Ay hayır anne. O atmadı. Burada iki tane kaslı çocuk vardı. Onlar futbol oynuyordu. Haydar benimle konuşuyordu. Yani alakası yok o çocuğun. Öyle mi? Öyle mi? Yani öyle efendim öyle. Bakın kızınızdan alın haberi yani. Hiç yalan söyler mi? Demek bu topu çılgın çocuk değil, Samet'le Mehmet attı öyle mi kızım?
Kızım şşş, nereye bakıyorsun? Saçına mı? Çocuk senin boyuna bile gelmiyor. Hay Allah kahretsin ergenliğinin. Bana bak çılgın çocuk. Kızımı bir şekilde kandırmışsın ama bak bakayım lan, benim gözlerimden kaçar mı? İt. Sen cezalısın. Acayip cezalı. Okulu temizleyeceksin. Kız sen de. Ay olur anne. Temizlerim. Aynı yeri temizleyeceksek seve seve. Allah'ım delireceğim. Bu kızın sevgili tercihleri beni öldürecek. Çılgın çocuk. Bana bak. Kızıma yürümeye sakın çalışma. Bu topu senin kafanda patlatırım. Yok, yürümem hocam. Yürü, yürümem. Aa, kız beni kesiyor lan. Oğlum nasıl yürümeyeceksin, şuna bak ya. Maviş maviş bakıyor. Üstelik bana aşık olmuş resmen. Yani beni savundu. Lan ben bu kıza kesin yürürüm, kesin. Sana gelince kızım. Seni bugün otobüsle götüreceğim. Arabayla değil. Sana kartı vereceğim. Arabayla değil otobüsle geleceksin. Bundan sonra seni okula bırakmayacağım. Anladın mı? Cezalısın. Allah'ım delireceğim ya. Yeni mis gibi Camry aldım. Kızım benimle gelsin diye uğraşıyorum. O gidiyor küçücük çılgın çocuğu savunuyor. Yok öyle ya ama. Süpürgeler alın, temizlemeye başlayın. Anne ya. Ben, ben otobüs sevmiyorum ya. Çılgın çocuk. Senin araban yok değil mi? Ya vardı da satmak zorunda kaldım. Ee, annenle ilgili. Maalesef ki. Ben serviste gidip geliyorum ya. Seni serviste bıraktırabilirim. Servisçi Hasan amca beni sever. Ay benim gibi bir kızı servise mi bindireceksin? Ee, evet. Ay saçmalama. Temizlik süpürgelerine oturur. Onun üstünde uça uça giderim. Yine de serviste falan gitmem. Çılgın çocuk, senden bir tık hoşlandım ama bana bir araba bulman lazım. Yani annem beni otobüsle göndermek istiyor. Ben seni savundum, sen de beni savun. Beni otobüsle göndertme. Birazcık erkek ol, adam ol, tamam mı? Ben şuraları temizleyeyim, sen de şuraları. Hadi bakalım. Beni mutlaka düzgün bir şekilde bir arabayla götür. Aman Allah'ım. Kız resmen dedi ki beni arabayla götür. Oğlum Haydar, sen boşuna gol mol diye uğraşıyormuşsun lan. Bu kızın sende niyeti varmıştı zaten. Oğlum benim bugün bir araba bulup bu kızı evine götürmem lazım. Belki de kendi evime götürürüm. <clears throat> Yani ders çalışmak için. Kız çok şey de. Neyse ona bakarız. Ama arabayı nereden bulacaksın Haydar ya? Nereden bulacaksın? En son çaldığın arabayı sattın. Müdürün arabasıydı. Bir daha arabayı... <laughs> Yok lan. İkincisi de çalınır mı ki ya? Gerçi çalınır çalınır. Ne olacak canım? Müdürü hanım zengin. Hem aldıktan sonra geri koyarım. Kızını da eve götürünce arabayı orada bırakırım. Kesinlikle kızmaz. Hem benim yaptığım modifiyeler kral oğlum. Sonuçta kızı için yapıyorum yani. Kızı o kadar zeki.
Ne yapıyor lan bu? Mevlam güzel yaratıyor da işte ikisini aynı anda koymuyor. Ya güzel oluyor ya zeki. Oh cici ağaç. Seni de temizledim. Mis gibi oldum, parladım bak. Hey ya Rabbim. Yaratıyorsun ama keşke ikisini de bir arada koysan. Yani üçü bir arada da olurdu gerçi ama. <clears throat> Neyse. Benim bugün bu kızı arabayla evine götürmem lazım. Ve neyse ki bunu götürebileceğim bir araba biliyorum. Oley! Bugün yine çılgın çocuk Haydar çılgın maceraların peşinde. Uuu! Çok garip tepkiler vermeye başladım. Bence videonun girişi gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Haydar'ın maceralarına devam ediyoruz. <laughs> Haydar'ın maceraları. Serinin ismi bu değil, Çılgın Çocuğun Maceraları. Lakin biliyorsunuz ki adını bir önceki bölümde öğrenmiştik. Çocuğumuzun adı Haydar, bacısı güzel. Lakin gördüğünüz gibi sadece bacısı güzel değil, okuldaki kızlar da güzel. <laughs> Bu ne biçim bir giriş lan? Arkadaşlar bugün müdürün kızına aşık oldu Haydar ve ilginçtir ki kız da Haydar'a karşı boş değil. Lakin bizden bir isteği var. Kendisi otobüste ya da serviste değil, arabayla gitmek istiyor. Lakin bizim arabamız yok. Çünkü en son çaldığımız arabayı sattık. Bugünse müdürü hanım yeni bir araba almış. Üstelik bu da yine Toyota Camry ve çılgın çocuk kız arkadaşını eve bırakabilmek için, daha doğrusu kız arkadaş yapabilmek için kız arkadaş yapmak istediği kızın annesinin yani okul müdürünün arabasını tekrardan çalacak ve onu evine bırakacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu kadar komplike bir anlatımdan sonra bakalım neler yaşayacağız. Hadi izleyip öğrenelim. Ay hava kararıyor çılgın çocuk. Arabayı bulabildin mi? Buldum buldum. Merak etme. Sen bu sopayı al. Aa! Benim yerime temizlik yap. Ben beş on dakikaya geliyorum güzelim. Kapının önünde bekle. Seni arabayla alacağım. Oğlum, müdür içeride. Cam kırığıyla falan uğraşıyordur. Etrafta güvenlik falan da yok. Ben en iyisi müdürün yeni arabasını çalayım. Aa, yine Camry almış lan. X S E. Aa güzel. Camry'den vazgeçmiyor. Hocam almış zehiri bir kere. Bunun tadı başka. Bakayım. Etrafta kimse yok. Allah'ım delireceğim ya. Sürekli cam kırılıp duruyor. Neyse ki arabama gelmedi ya. Arabama gelmiş olsaydı o çılgın çocuk kesin çalardı. Lakin yeni arabam özel alarm sistemli. Asla çalamaz. Hocam siz o kadar da güvenmeyin yeni nesil teknolojiye. Eskisinden bir farkı yok. Ben daha rahat çalıyorum aksine ya. Ben tabi cam açık olduğu için duydum. Hocam ama sizin ruhunuz duymayacak hocam. Oğlum bu nesil kilitler Haydar için hiçbir şey değil. Hele müdürenin kızını düşürmek varsa işin ucunda değil kilit. Anasını satayım, Viyana'nın kapılarını bile zorlarım.
Uuu, oğlum yeni Camry lan bu. Geçenkinden daha sağlam değil mi? Geçenki de mi X E'ydi lan? Hiç hatırlamıyorum valla. O kadar çok araba çalıyorum ki aklımda kalmıyor. Uuu, güzel güzel. Ben şimdi buna bir modifiye çaktım mı canavar olur. Sonra kızı alırım, eve bırakırım. Annesine de derim ki kaynanacığım size modifiye yaptım ya. Kızınızla çıkmama karşılık. Gerçi kaynanacığım denmez değil mi? Efendim derim, evet. Yani sonuçta daha evlenmedik. Ki evlenmeyi de düşünmüyorum. O zaman niye kaynana diyeyim lan? Wow! Yeni bir paradoks buldum. Kaynana paradoksu. Sevgilinizin annesine ne dersiniz? Kaynana mı? Anne mi? Gerçi ikisi de aynı. Bir farkı yok. Neyse, bunlar bizim konumuz değil. Biz araba modifiye edecektik lan. Ne ara kaynanaya geldik? Garip. Abi kaynana ne yaptın bize? Ne yaptın bize? Aa, geldik. Hadi bakalım. Ben kızını çok sevmiştim. Çaldım arabayı, modifiye ettirdim işte. Dev Batçu nul ne lan? Çakma mı lan bu? Oğlum bunda niye Camry yazmıyor lan? Şşş. Müdür kazıklamışlar mı? Sahte Camry lan. Aa, sen kimsin dayı? Burada bir tane çekik gözlü abi vardı. Ben çırağıyım. Yerine bakıyorum. Aynı işlemleri yapabilirim. He öyle mi? Tamam o zaman. Dayı sen şuna bir motor çaksana ya. Şöyle dördüncü seviye. Plate'ini yellow on black yap. Müdür hanım seçkin sonuçta. Siyah iyi olur. Jantları... Oğlum jantları güzelmiş lan. Ama dur bakalım. Neler varmış. Hmm. Hmm. Bir şey diyeyim mi? Camry'e çok güzel jantlar var ha. Müdür hanımın da sevebileceği jantlar. Bakın ben şunu çok beğendim. Dur nerede? Bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil. Böyle iki kollu bir tane vardı. Cık, bu da değil. Oğlum nerede lan? Geçtik mi ya? Ha? Bu değil, bu değil, bu değil. Bu bizim köyden değil. Ha bu. Güzel değil mi? Zevkine tüküreyim diyorsunuz değil mi şimdi? Lakin yapacak bir şey yok. Zevk benim. Sonuçta ben seçiyorum. Bu ne? Jant rengi diyor ama bir şey değiştirmiyor. Tire'ları para verip reklam taktırmak nasıl bir kerizlik lan? Tire smoke. Ee, rengi mavi çıksın. Çünkü bununla ilgili güzel bir planım var. Işıkları yine mavi takacağız. Niye olduğunu birazdan anlayacaksınız. Kiti full döşeyeceğiz. Neon color'a gelince mavi olacak. Ben bu arabayı bu kadar mavi yaptıysam sizce arabanın rengini hangi renk yaparım? Krom diye tahmin ettiniz değil mi? Ulan bir tık doğru tahmin ettiniz ama bu sefer de yaparsam söversiniz. O yüzden en iyisi farklı bir renk. Şimdi ben bunun rengini aslında Hayır Grom. Hayır, çık aklımdan. Olmaz. Bakın bu sefer direndim. Metalik bir şey yapabiliriz. Ne diyorsunuz? Wow! Ne diyorsun abi? Bakın gizli altın rengiymiş. Secret gold diyor. Ha secret. Oha, yani gizli demek secret. Wow. That's the look değil mi abi? Burayı da yapsana, ne bu? Tabii ki de.
Don't she look pretty?
Vallahi çok güzel görünüyor. Kız güzel görünmüyor mu diyor. Bence de güzel. Bu içini mi boyuyor? Yok, bu bizi boyuyor. Cüzdanı eksiltiyor. Hmm. Trim color. Bu da bir şey değiştirmedi. O zaman bir seramik çakalım.
Really want you dead.
Frenlerini yapalım. Kornasını değiştirmeyelim. Pıstıralım.
Got your suspension.
Transmisyon takalım. Turbo bir dakika. Turbo takalım. Çok hızlı kayıyor. Niye anlamadım. Windows'u da Windows on bir yükleyelim değil mi? Artık yeni moda. Ha ha. Bu iğrenç espriyi her zaman yapacağım. Girelim. Elbette ki Pure Black yapalım. Kapkara olsun. Şimdi içeride ne yaparız belli olmaz. Bu arada ben de jantları beğenmedim. Muhtemelen siz de beğenmediniz. O yüzden hemen seriden jantları da değiştirelim. Bakayım. Daha seksi bir şey var mı? Hmm, daha kötü.
You got your wheel.
Ne diyorsunuz? Bu sefer farklı bir şey yaptım. Sarı taksi gibi oldu ama bence seksi oldu. Hmm. Değil mi? Taksiye mi çıkacaksın? Hayırlı olsun. Yok lan. Çıkmayacağım. Bu da saçma görüntü lan. <laughs> Dur dur. Oğlum. Hayatımda ilk defa yaptığım bir rengi beğenmedim lan. Bu genelde çok olmaz videolarda ha. Metalik. Vallahi beğenmedim. İçime sinmedi. Acaba kırmızı falan mı yapsam? Aşkı temsil eder ya. Bu gerçi kahverengiymiş. Bu ne biçim kahverengi lan? Bu kırmızı değil mi? Tamam lan, kahverengi olsun. Kahverengi kırmızı. Benim aklımda metal vardı. O yüzden mavi yaptım ışıkları. Ama sanırım kahverengiye de gider değil mi? Ne gitmeyecek canım? Bir dakika, bizim kırmızı hangisiydi? Sienna değil mi? Daha doğrusu kahverengi.
All dressed up.
Tamam. Bak şimdi yakışıklı oldu. Allah var. Şu maviler de B M W'nin lazer farları gibi. Öyle düşünün. Hadi bakalım. Yakışıklı geliyor. Kral geliyor. Vay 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 vay. Şu sinirli bakışa bak oğlum. Ha? Seksi olmadı mı? Wow.
Oğlum. Hem müdürü hanım beğenir, hem kızı beğenir, hem de çılgın çocuk Haydar beğenir. Hadi bakalım, Camry ile buradan uzayalım. Hocamın ikinci arabasını da çaldım ama bu sefer kızını da çaldığım için arabayı geri iade edeceğim. Ne kadar düşünceli bir öğrenciyim değil mi? Ey yavrum ey ey ey. Basa basa gidelim, nasıl olsa müdürün plakası var. Cezaları kitlesinler. Bu da bize ceza kestiğine karşılık olsun. Hey yavrum hey. Gülme kız, gülme. Bu sefer o çılgın çocuğu öldüreceğim. Geberteceğim. Benim arabamı çalmış. Ve şimdi resmen ikimiz de otobüste gitmek zorunda kalacağız. Öldüreceğim o çocuğu. Atacağım okuldan. Ya anne ya, öyle deme. Çok iyi çocuk. Hem arabayı onun çaldığı ne malum ya. Ha? Dalga mı geçiyorsun kızım? Bir önceki Camry'yi de o çaldı. Biliyorum işte. İtin teki. Onunla takılamazsın. Hayır ya anne. Hiç de itin teki değil. Bence gayet centilmen. Ve göreceksin ki arabanı çaldıysa bile sana geri verir. İade eder yani. Emin ol. Çok centilmen bir erkek. Kız sen kafayı mı yedin yoksa gizli gizli helyum falan mı kokluyorsun ha? Şşş. Ne diyorsun kızım? Resmen çalmış arabamı. Bu sefer var ya, onu bitireceğim. Kesin hurdacıda parçalatıyor. Benden intikam almak için. O bit yeniği çaldığı arabayı geri getirir mi? Hey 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 hey. Ben geldim ben. Müdür hanım. Bakın kim geldi. Okulunuzun haylazı. Merhaba. Overlock makinesi ayağını... Pardon, o bu değildi. Müdür hanım. Kızınızı almaya geldim müsaadenizle. Ay! Wow! Haydar! Aşkımsı. Ay araban çok güzelmiş. Nereden aldın bunu? Nereden olacak kız? Saftirik. Bu benim arabam. Benim Camry'm. İte bak ite. Jantına kadar değiştirttirmiş. Ama plakayı değiştirtmeyi akıl edememiş. Çılgın çocuk. Bu sefer yakalandın. Polise haber vereceğim, polise. Efendim niye polise haber veriyorsunuz ya? Evet, arabanızı ben aldım. Ama sorun bir niye aldım? Modifiye ettirmek için. Yani ben buna toplamda babamın kredi kartından üç yüz bin dolar harcadım. Ve araba şu anki haliyle yedi yüz elli bin dolar ediyor. Yani arabanıza değer kattım. Lan sana kim dedi değer kat diye? Eee kızınız. Ben eve arabayla giderim. Kesinlikle otobüsle falan gitmem dedi. Araba bul dedi. E hocam ben de arabayı nereden bulayım Allah Allah yani sonuçta değil mi? Lan sen araba bul deyince müdürünün arabasını mı çalıyorsun?
Oğlum seni var ya polise vereceğim, polise. Ay anne, hayır öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yaparsan bir daha eve adımımı atmam, beni göremezsin. Çılgın çocukla yaşarım. Al şu otobüs kartını, ben şimdi gidiyorum. Hadi gidelim aşkım. K- k- kızım sen ne diyorsun? Yaşlı annenin eline otobüs kartını tutuşturup elin adamıyla mı gideceksin? Hem de benim arabamla. Evet anne, öyle yapacağım. Ve sen çılgın çocuğa iyi davranana kadar ben onunla kalacağım. Vayda, ne oluyor lan? Oğlum kız beni resmen kırk yıllık kocası gibi savunuyor. <laughs> Oha lan. Ne gördü acaba bende? Gerçi ne görsün oğlum? Karizmaya bak, karizmaya. Karizmanın öz evladıyım. Beni beğenmeyecek kız mı var? Hocam, isterseniz siz de gelin, ikinizi eve bırakayım ya da siz burada otobüs bekleyin. Tercih sizin. Ha, hay Allah kahretsin. Öyle mi oldu şimdi? Kızım da ciddi galiba. İyi lan iyi. Seni polise falan vermeyeceğim. Bizi eve bırakabilirsin. Sonra da gel birlikte bir çay içelim madem. Ama gözümün önünde olacaksınız. Odanıza falan gitmek yok. Yok hocam yok, ne odası? Biz hem yani arkadaşımla ders çalışmak için falan eve gidecektik zaten. Yani öyle oda moda. Aa olur mu hocam? Oha lan. <laughs> Kız annesini itiyor oğlum. Öne binebilmek için. Oha! Kızım! Ne var anne, öne ben oturacağım ya, sevgiliyim. Sevgilim mi? Müdür hanım kusura bakmayın da. <laughs> Kızınız gerçekten biraz garip. Ay sorma. Küçükken kafası ters geldi galiba. Ben düşürdüm. Kızım ne buldun bu çocukta ne? Anne görmüyor musun? Arabanı çaldı ve senin önüne kadar geldi. Sence de aşırı cesur bir erkek değil mi? Bana kalırsa biraz salak. Ama neyse. Videonun sonuna geldik galiba. En azından kızımı bu manyakla yalnız eve göndermedim. Aa müdür hanımcığım, siz de beni sapık mı sandınız? Allah Allah. Biz sadece film falan izleyecektik yani. Öyle değil mi? Öyle... Öyle değilmiş lan. Keşke annesini almasaydım. Allah kahretsin. Neyse videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Bugün müdüre hanımın arabasını çalıp kızını tavlayıp ikisini eve bırakma fırsatına eriştim. Nasıl ama? Oğlum gerçekten de lakabımın hakkını vermeye başladım. Çılgın çocuk olmak bunu gerektirir. Sadece kızı değil, annesini de evine bırakıyoruz artık. Oha! Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif... <laughs> Ne oluyor lan? Haydar sürttüre sürttüre gidiyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve çılgın çocuğun artık basamakları tek tek değil ikişer ikişer çıktığını gördük.
Gördüğünüz gibi daha önceden arabasını çaldı müdürünün tekrardan arabasını çaldı ve bu arabayla gitti okulun önünden müdürün kızını alma cesaretini gösterdi. Gördüğünüz gibi çocuk gerçekten de lakabının hakkını veriyor. Çılgın çocukluk yaptı ve bugün kendisine yeni bir kız arkadaş edindi ve manyak da bir modifiye yaptı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü ben acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. otuz saniye içerisinde seni öldüreceğim. Gel bakalım. Aa, pezevenge bak lan. Sanki pizza sipariş ediyor. üç lira farkla üstüne cheddar eklemek ister misin? Gel lan. Gel bakalım. Kimi döveceksin görelim. Gel. Gel bakayım koçum. Ah! Gel bakalım. Sen beni tanımıyorsun. Ben var ya. Aa! Aa! Lan! Ay! Ben demiştim ya, ben demiştim. Ateş, ateş. Kalk, kalk, kalk. Ya. Ya Faruk, neden izin verdiniz? Ay, fena dövüyor. Ay, müdahale edelim. Arkasından sıkalım. Saçmalama kız. İtlik köpeklik yapacak adam mıyız biz? Ateş arena dövüşü istedi. Dövüşecek. Lan ne dövüşmesi? Takemura onu ka... Ne oluyor lan? A Ateş. Ateş ne yapıyorsun lan? Ay. Oha. Aşkıma bak. Eee ne sandın kızım? Biz yetiştirdik biz. Ateş. Göster şuna gününü.